Merhaba arkadaşlar. Eğitim Kaptanı'nın kızıyla Türkçe dersine hoş geldiniz. Bugün yanımda Aybike var ve bundan sonra Aybike ile Türkçe derslerine devam edeceğiz. Aybike merhaba de.
Merhaba.
Kendini tanıt istersen.
Ben Türkçe'de çok başarılı biriyim. Öğretmenim hep bana yüksek puanlar veriyor.
Ee, Türkçe öğretmeninin kızı tabii ki de başarılı olacaktır değil mi Aybike?
Evet. Şimdi ben ikinci sınıfa gidiyorum. Ee, yedi buçuk yaşındayım.
Evet, teşekkür ederiz Aybike. Bundan sonra derslerimize renk katacak Aybike. Evet Aybike, ne yapıyoruz?
Hilmi Pekcan,
Eğitim Kaptanı'nın kanalımıza ne yapacaklar arkadaşlarımız?
abone ol.
Abone değil, abone ol.
Abone ol.
Tamam. Hatalar zaten ne için yapılır? Gereksiz olduğu için hata olmuştur. Dolayısıyla burada nedir? Bakın, yanlış bir kullanımdan dolayı ne vardır? Anlatım bozukluğu vardır. Anlatım bozukluğu Aybikem ikiye ayrılır. Anlama dayalı bozukluklar, dil bilgisine dayalı bozukluklar. Hani diyoruz ya, arkadaşlarından hiç sana şöyle diyen oldu mu? Aybike, sen ne demek istiyorsun anlamadım diyen oldu mu?
Ee, oldu.
İşte bu nedir Aybike? Böyle dediğin zaman cümleleri iyi kullanmıyoruz demektir. İşte bunlar bağdaşlık, lık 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 lak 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 luk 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 lak bozukluklardandır. Yani bağdaşıklık. Bunu bağdaştıramadım diyoruz o yüzden. Bağlaşıklıkla dediğimiz zaman bağlaşıklık yeni müfredatta bu isimlerle anılıyor. Bağdaşıklık, bağlaşıklık. Yani anlama dayalı boz, bozukluklar sözcüklerin bağdaştırılamamasından kaynaklanıyor. Dil bilgisinde de bağlaşıklık, yani bağlayamadığın için bozukluklar meydana geliyor. Şimdi dil bilgisi anlatım bozuklukları dediğimiz gibi e, anlama dayalı bozukluklardan devam edelim. Birincisi gereksiz sözcük kullanılması. Gereksiz sözcük kullanılması. Aybike maça yedeklerle çıkılmaz. Bu arada Aybike e, futbolu çok seviyor. Değil mi kızım?
Evet babacığım, beraber babamla gidip oynuyoruz. Halı sahada maç yapıyorum.
Evet. Mesela yedek oyuncular oluyor değil mi?
Evet.
Sakatlandığı zaman.
Evet.
E, dolayısıyla gereksiz sözcük kullanılması tıpkı neye benzer? Yedeklerle maça çıkılmaması gerek benzer değil mi?
Evet.
E, sözcükler yerli yerinde kullanılacaktır. Bu ne alakalısı var? Duruluk ilkesiyle alakası var. Eğer gereksiz sözcükler cümleden atılırsa daralma olmaz. Buradan da sorularda bunu yapacağız. E, peki nereden kaynaklanır? Eş anlamlı sözcüklerin e, cümle içerisinde kullanılması. Örneğin Ben, sen okula ne dersin eş anlamlısı söyle bakalım.
Ben okula mektepte.
Evet, çok harikasın. Eş anlamlı konularını da çok iyi biliyorsun. Okula mektep der deriz. Ama ben okula ve mektebe gitmeyi çok severim dediğiniz zaman bir anlatım bozukluğu ortaya çıkıyor.
Çünkü e, e, eş anlamları aynı cümlede kullanmamalıyız.
Harikasın. Aferin sana. Evet, sözcüğün anlamını başka sözcükte ya da ekte bulunmasıyla kaynaklanan anlatım bozukluklarımız var. Hızlıca devam ediyoruz Aybikem. Yanındaki arkadaşına alçak sesle bir şeyler fısıldadı. Aybike, fısıldamak alçak sesli mi olur, yüksek sesli mi?
Alçak sesle, kulaktan.
Evet, kulaktan kulağa değil mi?
Kulağa değil mi?
Yüksek sesle fısıldanmaz.
Evet.
Dolayısıyla nedir? Alçak ses gereksiz kullanılmıştır. Dersin sonuna kadar karşılıklı olarak gülüştü. Aybike, gülüşmek nasıl yapılır?
Ee,
Karşılıklı mı? Tek mi?
karşılıklı.
Evet, gülüşmek karşılıklı yapılır. Dolayısıyla karşılıklı gülüşmek olmaz. Peki Aybike, geçenlerde hasta oldun mu dedin bize, hastalandım mı dedin?
Hasta.
Hasta oldum mu dedin? Ama hasta oldum dersen yanlış yaparsın. Çünkü hastalanmak, lan lan ekini yani yapım ekini kullandığımız zaman hasta oldum dersek yine gereksiz sözcükte e, hasta oldum dediğimiz zaman e, eğer bu e, sözcüklerin lan ekiyle yapılacak hali varsa e, bunu kullanmayıp da hastalandığımı kullanmayıp da hasta olduğumu kullanıyorsam yine gereksiz sözcükte e, sözcüğün kullanılmasından dolayı anlatım bozukluğu meydana geliyor. Yine beğeni alan demeyiz, beğenilen deriz. Evet, bu arada Aybike beni çok dikkatli bir şekilde babasını dinliyor. Değil mi Aybike?
Evet.
Evet, nasıl? Sıkıldın mı? Gay- gayet güzel konular değil mi?
Hayır.
İkincisi sözcüğün yanlış anlamda kullanılması. Bu da sözcüklerin hakkını çok iyi vereceğiz. Aybike bu arada sözlük kullanmayı çok seviyor. Aybike, sözlüklerini verir misin? Evet, size de tavsiye ediyor.
O yüzden üç tane sözlüğüm var.
Evet, bakın Arapça, İngilizce ve e, yine minik bir İngilizce e, sözlüğü var.
Arapça, İngilizce. Onu babamla ben doğum günümde almıştım.
Evet, teşekkür ederiz.
Yani babamın. Bir şey daha söyleyebilir miyim?
E, söyle bakalım.
Ee, şimdi e, bir sürprizim var sonunda, videonun sonunda benim.
Tamam. Tamam, videonun sonunda sürprizimiz var. Onu da e, saklayalım. Şimdi arkadaşlarının yardımlarına karşın onlara minnet duymuştu dediğimiz zaman karşın söylenmez, karşılık söylenir. Yazın çekildiğim resimleri sosyal medyadan paylaştım dediğimiz zaman resimler çekilir mi Aybike?
Çekilir.
Res- <laughs> Evet, resimler çekilmez Aybike.
Çekilmez. Kafam karıştı.
Ne olur? E, fotoğraflar çekilir.
Evet.
Yazarın kendisine özgün fikirleri eserlerine yansımıştı dediğimiz zaman kendine özgün olmaz. Özgün demek hiçbir şeye benzememek anlamında. Burada özgü anlamında kullanacağız. Çeşitli kaynaklarda karıştırılan kelimeler var. Bunlara bakabilirsiniz. Ha, bir de şunu belirtmek istiyorum. Yol açtı ve neden olduğu e, kelimeleri Olumsuz cümlelerde kullanılır. Eğer olumlu bir şekilde kullanırsak yanlış olur. Örneğin yağmur yağdı, yağmurun yağması e, ürünlerin bolca yetişmesine neden oldu dersek neden oldu olmaz. Yol açtı da olmaz, sağladı diyeceğiz. Böylelikle doğru anlamda kullanacağız.
Bu arada ben bir cep telefonu yaptım.
Evet. Hı.
Çok uğraştım.
Evet. Bakın cep telefonu kullanmıyor. Kendisi Aybike neyi kullanıyor? Resimden benim iPhone e, on bir miydi?
Cep telefonu.
<laughs> Evet, on bir kullanıyor.
Ay.
Evet, sözcüğün yanlış yerde kullanılması Aybike. Takımı iyi kuruyoruz. İyi oyuncular alıyoruz. Değil mi? İyi oyuncular almazsak takımı yanlış kurarız.
Evet. Evet.
Örneğin bu ödevlerim. Bu genellikle e, özellikle zarfların isimden önce kullanılması ya da sıfatların yanlış yerde kullanılmasından kaynaklanan anlatım bozukluklarıdır. Bu ödevlerimi yapamazsam çok başım ağrıyacak. Başım çok mu ağrıyacak ya da çok başım mı ağrıyacak? Yani çok baş varmış gibi oldu değil mi Aybike?
Evet.
<laughs> Bir sürü başı var ki ağrıyor gibisinden.
<laughs>
Doğrusu nedir o zaman? Bu ödevlerimi yapamazsam başım çok ağrıyacak. Doğru mu? Evet. Mesela çok hatalardan bir tanesi Bursa, eski Bursa milletvekili seçimlerde tekrar aday olmuştu dediğimiz zaman sanki Bursa eskimiş gibidir. Halbuki ne diyeceğiz? Bursa eski milletvekili diyeceğiz. Ya da eski Milli Eğitim Bakanı değil, Milli Eğitim eski Bakanı diyeceğiz. Ama bunlar böyle sürekli kullanıldığı için anlatım bozuklukları yol açmıştır. Ee, anlatımlarımızı bozmuştur. Biz doğrusunu kullanacağız değil mi Aybike? Mesela sen kulağını deldirdik mi?
Evet. Delirdi.
Ağrısız kulak delinir mi?
Değil.
Delilmez değil mi?
Evet.
Evet. Kulak ağrısız delinir. Bakın ağrısız kulak delinir, delinir diye e, burada reklamlarda yanlış bir şekilde kullanıyorlar. Yine alınan bu kararlar savaşta askerlerin daha çok ölmesine yol açtı dediğimiz zaman hocam burada e, anlatım bozukluğu yok deniyor. Halbuki burada demek istediğimiz daha çok askerlerin ölmesine yol açtı e, dememiz lazım. Evet, geldik dördüncüye. Çelişen ifadelerin bir arada konulması. Yani kafamızda kafamızda anlam tam olacak. Sen Aybike arkadaşlarına cümle kurduğun zaman o arkadaşların tam olarak cümleyi anlayacak. Ha, Aybike burada ne demek istediğin demeyecek. Doğru mu? Evet. Evet, bu hafta kesinlikle koronavirüsü bu hafta kesinlikle koronavirüsü yok olabilir. Burada yanlış yazmışız. Evet, yok olabilir. Yani hem kesinlikle diyorsun Aybike hem yok olabilir diyorsun. Böyle bir şey olabilir mi?
Olamaz.
Evet. Ne diyeceğiz? Bu hafta kesinlikle koronavirüsü yok olacak dersin. Ya da tam otuz yıl önce kadar şirketin batması hem e, sonrasında bunalıma girmişti diyorsun, hem tam diyorsun hem kadar diyorsun. Senin kafan bir karışık herhalde deriz.
Evet.
Genellikle hep aynı hatayı yapıyorum dediğin zaman çok kullanılan bir yanlış burada. Genellikle ve hep Aynı cümlede kullanılmaz ne yazık ki. Genellikle aynı hatayı yapıyorum ya da hep aynı hatayı yapıyorum demen yeterli dedik. Şimdi hızlıca devam ediyoruz. Şimdi bir de Aybüke ne var biliyor musun? Atasözleri neydi Aybüke? Atalarımızın.
Atalarımızın sözleri. Mesela e, dişini sık biraz daha bir şey olacak. O atasözü. Yani dişini sıkmıyoruz. Biz şey <laughs>
Evet. Dişimizi sıkmıyoruz. Yani ne yapıyoruz? Sabır ediyoruz değil mi?
Evet.
Sabrediyoruz anlamındadır. Harikasın. Örneğin damlaya damlaya göl olur. Doğru mu? Ne demektir?
Damlaya damlaya göl olur. Yani
Kumbaraya atılan para gibidir değil mi?
evet.
Evet. Senin de kumbaran var. Halbuki bak bunun adı neydi?
O değil.
He?
O değil kamera.
Aa, bu değil mi? He, şu frozenli olan değil mi? Evet bakın e, kumbaramız var. Kumbaramızdan da damlaya damlaya ne oluyor? Göl oluyor.
Bu e, tabii şey olunca e, dolunca açılıyor.
Evet, dolunca açılıyor. Tamam. Şimdi okulda sürekli sorun çıkarmasının sonucunda göze girmişti dediğimiz zaman göze batmak. Göze girmek olumlu bir şeyler içindir. İlgilenmek, değer vermek içindir. Göze batmak kullanacağız burada. Onu aradan kurtarmak için elinden geleni ardına koyma diyor mesela. Ee, elinden geleni ardına koymak kötülük yaptığımız zaman kullanırız. Onu peki burada bakın onu onu oradan kurtarmak için değil mi? Hem kurtarıyorsun, iyilik yapıyorsun hem de elinden elinden geleni ardına koymak kötülük yap anlamında. Bu deyimlerin yanlış anlamında kullanılması. Mesela çok sıklıkla yapılan bir hata var. Göz var, nizam var. Yani göz var, izan var. Nizam burada kesinlikle kullanılmaz. Yine atasözlerinin kelimeleri, yine deyimlerin kelimeleri e, hiçbir zaman çıkarılmaz. Mesela e, kafa kelimesi kafayı buldu. Burada başı buldu anlamına getirilmez.
Çünkü baş ve kafa eş anlamlıdır.
Eş anlamlı, evet doğru. Burada da e, böyle bir hata var.
Şöyle yaparsak kafa ve baş aynı cümlede kullanırsak bu sefer yanlış oluyor.
Evet, aynen o neydi? Ee, eş anlamlı, yani gereksiz sözcüklerin bir arada kullanılması.
Eş anlamlı. Evet.
Bir de mantık hatası var. Bu da e, cümlelerimiz bizim mantıklı olması lazım. Değil mi? Yani burada bunlar da birbirleri arasında değişmesi lazım. Dışarıya çıktığımızda bisikletimiz biti çalınmış gördük. Ya bisiklet çalınır mı? Çalınır. Evet ama çalınmış bir şey görülür mü? Görülmez.
Bu arada benim bisikletimi çaldılar.
Değil mi?
Minişlerim hep içindeydi.
Evet, vay. Peki onu biz gördük mü? Çalar.
Görmedik.
O zaman bu ifade yanlış. Karşıdan geçerken düşerek kaydı. Düşerek kayılmaz. Karşıya geçerken kayarak düştü olur değil mi?
Olur.
Evet.
Bazen değil domates doğramak, yemek bile yap- yapamazsın diyor. Yani değil domates doğramak, yemek bile yapamazsın. Yani yemek yapmak ve domates doğramak. Yani <laughs> ne yapacaksın? Ee, değil yemek yapmayı, domates bile doğrayamazsın dememiz lazım. Doğrusunu bu şekilde ifade etmemiz gerekiyor. Değil mi? Evet, şu anda ikinci dersimizde, kızımla Türkçe dersimizde, ikinci dersimizde dil bilgisiyle ilgili yanlışlıkları yapacağız. Yine e, Aybike ne diyoruz? Eğitim Kaptanı'nı, YouTube Eğitim Kaptanı'na kanalımıza abone olmayı arkadaşlarımız ne yapmasınlar? Unutmasınlar diyoruz. E, Aybike'nin de sizlere bir neyimiz vardı?
Sürprize.
Sürprizi vardı. Evet, o kendisi elleriyle çizdi. Evet, aferin Aybike ve Fatih <laughs> demiş. Güzel bir resimde yapmış. Evet, söylemek istediğim bir şey var mı Aybike?
Ee, Tek şu var.
Yani bu arada e, virüs var, evlerde oluyoruz ama e, derslerimize devam ediyoruz değil mi?
Kanalımıza Evet.
Evet, ne, ne yapıyorsun mesela sen derslerinde?
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdi görüşürüz.
Görüşürüz. Tamam.